Silah satın alma almayacağız.
Ha? İki mi? Ha biz de sadece şey gözüküyor sadece o hançer.
Yasak yani. Yok yasak çarpı. Spike de yasak lan. Şaka yapıyorum, Spike var var.
Oy reklamını da yaptı.
Sus zaman yaptı. İlla gülmek mi lazım? Gel gel. Gel bili bili bili.
Ne anlatıyorsun oğlum sen?
Ben
Oha lan. Adam meteor yolladı kafamıza.
ben helal. Aa, adam
Ya Resulallah, sen bu ibnelerin hepsinin götünü boz. Hepsinin götünde basurla oturmaktan men eyle, yan yan otursunlar.
Eray sen amına koyayım nasıl YouTuber'sın lan?
sen neden aldın? Dur.
Videoda mıyız?
Tamam.
Kafaya da ağzına sıçayım. Oğlum elli F P S ile oynuyorum, birazcık saygılı olun.
Lan bunun amına.
Pardon.
Adamlar rush atıyor bize amına koyayım.
Ya bilgisayarım ben bombayı atamadım ya.
İzle izle.
İzliyoruz, sendeyiz.
Akıl oyunları.
Akıl oyunu evet. Atsana bir vandalı ya. Bir vandal at da vurayım şunu. Vandal lazımdı ama neyse. Ananı. Oğlum. <laughs> elli F P S alıyorum oğlum.
Ben oynayamıyorum bugün ya. Bu son elim.
elli F P S almasam oynayacağım bu arada. Bilgisayar kasıyor, drop yiyor. Adam çıkınca önüme. Bak yine yedi onlara. Ya
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk.
ya böyle yaptım lan. Ulti at.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Yakın yakın oyna. Onlar gelince vur kafalarını. Geliyor geliyor.
Ben
Işınlanamadım. <laughs> Ya ışınlanamadım.
korku filmi gibi amına koyayım.
Avradın. Geliyor avradın. O yedi. Bacak bacak.
Evet, bilgisayarın içine girerek oynuyorum, daha güzel oluyor.
Oy kafaya yedi la. O da öldü.
Sage ne yapıyorsun Sage? Allah belanı versin.
O siktir git siktir git.
Vay Eray öldü.
Ya e, bilgisayarı.
Helal Eray.
Bilgisayarı. Sıçtık, Cafer bez getir. Silah. Yerden sömürdüğüm Phantom'la oynuyorum.
Gir amına koyayım. Gir süle gir.
Sülo ne yapıyorsun oğlum burada? Ananı. Ya oğlum. Öl lan.
Anxiety, filling up every space, no privacy.
Öl lan.
Öyle.
Ya bunlara da ananı.
O adamlar hile amına koyayım. Duvar arkası geliyor orospu çocuğu.
Oğlum sülalesi beni peşeliyor. Evet, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Böyle videonun devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ben bu bilgisayarı yumruklamaya gidiyorum. Bay bay.
In my head, I fear that the thoughts build up until.